PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi. Türk plastik sektörü için yepyeni bir dönem başlıyor. Hayatın her alanında kullanılan plastik malzemeler, üstün özellikleri nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de diğer alternatif ürünlerin hızla yerini alıyor. Tüm sektörde kullanımı artan plastikler, yirmi birinci yüzyılın vazgeçilmez malzemesi haline dönüşüyor. Ülkemizde genç olmasına rağmen en hızlı büyüyen sektörlerden biri olan Türk plastik endüstrisi, dünyada altıncı, Avrupa'da ikinci sırada yer alıyor. Avrupa'da liderlik hedefiyle büyüyen Türk plastik sektörü, ürünlerinin sertifikasyon ve katma değerini artırmayı amaçlıyor. Türk plastik sektörünün birleştirici gücü PAGEV, bu amacın gerçekleştirilmesi için PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi ile sektöre öncülük etmeyi sürdürüyor. Türk plastik endüstrisinin ar-ge çalışmalarıyla desteklenen ileri teknolojiyle büyümesi, yüksek katma değer üretmesi ve dünyayla daha iyi rekabet edebilmesi için Türkiye'de ilk kez PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi kuruluyor. Tamamlandığında otuz bin metrekarenin üzerinde bir alana sahip olacak Mükemmeliyet Merkezi, İstanbul Küçükçekmece'deki PAGEV Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nin hemen yanı başında yükseliyor. Türkiye'yi dünyada plastik üretiminin üssü haline getirecek PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi, inovatif yöntemlere odaklı projeler yürütecek. Test ve laboratuvar hizmetleri. Plastik sektörünün ihtiyaç duyduğu test ve laboratuvar desteğinin verileceği mükemmeliyet merkezi ile yüksek test maliyetleri, yurt dışına nakliye, gümrükleme, uzun test süreleri gibi zaman ve enerji kaybına yol açan birçok sorun ortadan kaldırılacak. Bunun yanı sıra yurt dışına ihraç edilen ürünlere ilişkin bir kontrol mekanizması oluşturacak merkez, Türkiye'de üretilen plastik ürünlerin uluslararası pazarlardaki güvenirliğinin ve itibarının korunmasına da katkı sağlayacak. Diğer taraftan yurt dışından ithal edilen plastik ürünlerin kesin ithalatı yapılmadan laboratuvarlarda teknik uygunluğunun belirlenmesiyle ülkemize kalitesiz ve standart dışı mal girişi engellenecek. Danışmanlık. Dünya plastik sektöründeki gelişmeleri takip ederek inovatif fikirler geliştirecek mükemmeliyet merkezi, uygun girdi malzemelerinin belirlenmesinden üretim proses optimizasyonuna kadar birçok alanda danışmanlık hizmeti vererek firmalarımızın rekabet gücünü artıracak. Eğitim.
En yeni teknolojiler üzerinde çalışmalar yaparken sanayi kuruluşları, üniversiteler, araştırma kurumları, mesleki birlikler ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapacak Mükemmeliyet Merkezi, Türk plastik sektörünün dünya lideri olması için çalışacak. Sertifikasyon. Sektörde bilgi ve birikim paylaşımını sağlayacak platformlar, merkez tarafından geliştirilecek ve detaylı eğitim programları hazırlanarak sektör yararına sunulacak. Araştırma, geliştirme. Üstün bilgi altyapısıyla sektörün ihtiyacı olan önemli belgelendirmeleri daha ekonomik ve hızlı şekilde sektör oyuncularına sunacak Mükemmeliyet Merkezi, ayrıca ar-ge çalışmalarıyla sektörün gelişimini hızlandırarak firmalarımızın rekabet gücünü artıracak ürün ve üretim teknolojilerinin geliştirilmesine odaklanacak. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayelerinde hayat bulan PAGEV Plastik Mükemmeliyet Merkezi, Türkiye'nin milli projelerinin temelini oluşturacak endüstriyel beceri ve yeteneklerin geliştirilmesini sağlayarak özelde plastik sektörünün, genelde Türkiye ekonomisinin gücüne güç katacak.